Devre arasına hoş geldiniz. Okan Koç'la birlikteyiz. Beşiktaş Konyaspor karşılaşmasının ilk kırk beş dakikasını konuşacağız. Okan Koç skor bir bir. E, Deniz Türüç ve sonra Beşiktaş'ta Çerni'nin attığı gollerle e, ilk yarı noktalandı. E, nasıl bir kırk beş dakika izledin? Önce bir genel değerlendirme yapalım. Onun dışında maç öncesiyle ilgili soracaklarım da var. Bazı bireysel performansları da ekstra konuşmamız lazım. Ve tabii pozisyonları da, ama önce bir genel sorayım. Beşiktaş'ı ve Konyaspor'u nasıl buldun?
Öncelikle Konyaspor kontrollü oyunu tercih etti. Bölgesinde bekleyerek işte kontra ataklarla, geçiş oyunu tabir ettiğimiz tarzı oyunlarla pozisyon bulmaya çalıştı. E Beşiktaş da ön alan baskısında tabii ki de takımın boyunu iyice daraltıyor ve rakibi oraya hapsediyor. Ama önemli olan işte hapsettiğin zaman sağ ve sol merkezden rakibine kadar tehdit edebiliyorsun. Bugün çok fazla edemedi. Yani bugün bakıyorum Beşiktaş'a biraz daha kreatif ve çok çabuk hareket edip çabuk düşünse oyuncular, üçüncü bölgedeki oyuncular daha çok pozisyona girecek. Çünkü alan veren e, adam markajında da özellikle defans hattının dışında Konyaspor'da orta sahayla üçüncü bölgesini çok rahatsız etmiyor Beşiktaş'ta oyuncuları. Yani genel anlamda Beşiktaş'ı son yedi dakikaya kadar çok etkili bulamadım. Ne oynadığını bilmeyen bir oyuncu topluluğu vardı. Bir gerginlik var takımın üzerinde farkındaysan.
Maç başındaki tribünlerin e, tepkileri, istifa tepkileri e, vardı. Bunun dışında zaten taraftar gruplarının da e, o tepkisi var.
Evet. Bayağı bir tepkisi var.
Sen daha iyi biliyorsun.
Ya
Bunun etkisi takım üzerinde olmuş mudur?
tabii ki de yani bir nebze oluyor ama şunu söylüyorum devamlı. Yani sonuçta futbolcular çoğu yabancı, yerli oyuncular da var içeri, içeri, e, o takımın içerisinde ama şimdi taraftarı da anlayışla karşılamak lazım. Verilen sözlerin karşılığı hiçbir zaman e, gerçekleşmediği için artık taraftarın da sabrı takati kalmadı ve reaksiyon tepki göstermeye başladı. Sonuçta taraftar ne ister? Sahada güçlü, baskı kuran, skor alan, rakibi her an tehdit eden ve skor golü yedikten sonra da rakip bu maçı nasıl olsa kazanırız içgüdüsü yaşatan bir oyuncu topluluğu ister. Sonuçta bunlar söylendi ama yapılmadı. Ondan dolayı uzun zamandır beklenti içerisinde olan taraftar artık bardağın sabrı tartışlar, taş derler ya artık bardak taş derler ya, o pozisyona geldi. Ama futbolcuları bir nebze de etkiler, etkilemez, etkilenmemesi gerekiyor. Sonuçta futbolculara bir tepki yok. Futbolcu şunu bilincinde olsun. Tamam, bana Beşiktaş forması fırsatı verildi. Ben bu formayı en iyi şekilde değerlendirmem lazım. Yeteneklerin kısıtlı olabilir ama mücadele gücün kısıtlı olmaz. Herkesten daha fazla mücadele edebilecek gücün var. Tempom var. Sonuçta güçlü oyuncu topluluğu var. Fiziksel olarak da güçlü oyuncu topluluğu var. Yani etkilenmesi doğru mu? Etkilenebilir, etkilenebilir ama doğru mu diye sorsam bana doğru değil. Niye? dört milyonlar, üç milyonlar, beş milyon eurolar alırken kimse seni etkilemiyor. Alırken çok motive gidiyorsun ama o sahaya çıktığın zaman da bu tepkilerle de maruz kalacaksın, karşılık kalacaksın. Biz çok yaşadık bunu. yüzüncü yıldan sonraki sene ilk yarı namağlup giderken ikinci yarı yani <laughs> öyle bir pozisyona, duruma düştük ki yani taraftarların verdiği tepki artık yani tabii şey oluyor yani haklılar mı? Haklılar yani çok söylenecek şey var onunla ilgili de yapacak bir şey yok. Sonuçta burada bu konuda başkanın bir şapkasını önüne koyup bir öz eleştiri yapması gerekiyor.
Şimdi arka arkaya puan kayıpları da yaşıyor Beşiktaş. Mağlubiyet olmasa da beraberlikler. Bu maçın Neticesi e, herhangi bir karara etki eder mi yönetim anlamında, teknik ekip anlamında? Bununla ilgili bir öngörün var mı? Maçın detayına inmeden bir bunu da sorayım madem bu konuya değindik.
Ya etki eder tabii ki de, sonuçta artık bir şeylerin değişmesini istiyor taraftar. Yani yönetim anlamında mı, kadro anlamında mı, ekonomik anlamında da sonuçta taraftar artık bir şeylerin gerçekleşmesini ve e, olmasını istiyor.
Beraberliğe de ciddi bir kötü reaksiyon verecektir tribünler.
Verir sonuçta Beşiktaş kulübü burası Melike.
Evet. Çünkü artık çok sık evinde de beraberlikler almaya başladı Beşiktaş.
İçeride oynuyorsun. Yani iki yüz milyon dolar, evet iki yüz milyon dolarlık takım, rakibin otuz milyon Anadolu takımı.
Mağlubiyetler artı.
Tamam, Konyaspor'da oynadım. Çok güzel bir şehir, çok güzel bir takım. Yani oranın halkı futbolu inanılmaz derecede seviyor, destekliyor. Bütün Konya'ya buradan selamlarımızı yollayalım ama bugün Konyaspor'da mücadele ediyor. Sonuçta golü de buldu. Yani o golü yerken bak pozisyonu değerlendirmeme müsaade eder misin? Söyleyeyim mi?
Evet, şimdi onlara geçelim zaten.
Ha, tamam.
Ee, önce Beşiktaş'ın yediği gol, Deniz Türüç'ün attığı golle başlayalım.
Ya şimdi yediği gole bakıyorsun Beşiktaş'ın. Orada mı Emirhan'la Jalu. Ya Karamer'e gidiyorsunuz. Tamam. E, normalde hocalar hep söyler bunu yani. İkili sıkıştırma değil. Biriniz baskıya gittiğiniz zaman oyuncu arkada sarkacaksın, pozisyon alacaksın. Yani dönen topları alman için, sarkan topları alman için kendine açı alacaksın, alan alacaksın. Ama bakıyorsun ikisi birden Karamer'e gidiyor. Emir e, sol tarafta, Rıdvan'la sağ tarafta e, şey onların arkasında kalıyor. Gökhan. Deniz bir sırta bir koşu yapıyor. Araya, arkaya atılan topta pozisyon bulunuyor. Gökhan da offside buluyor. Yani burada o iki stoperin ciddi şekilde anlam, anlaşsız, anlaşmazlığı var orada. Yani anlaşacaksın abi Emirhan'la. Bakıyorsun Calu, yani konuşun sahanın içinde.
Ama işte takım
Ben birine hamle yaparken ben, sen kardeşim arkada benim sarkan topları al derler.
bir ara ikisi e, oynamıştı düzenli ama takım son zamanlarda tabii biraz da ayrılıkların da beraberinde getirdiği değişimler yaşıyor. İşte on birde e, zaten sol bekte umduğunu bulamadı. E, sağda da hiçbir performans tamam budur dedirtmiyor.
Evet doğru. Doğru.
E, şimdi orta sahada da yine değişiklikler. Stoper ikilisi de yine e, tekrar Calo Emirhan'a döndü. Mecburi tabii ayrılıklarla birlikte. Salih Uçan'ı izliyoruz.
Evet.
E, ilk on birde Mustafa Erhan'ı izliyoruz. Önce bir onları sorayım sana.
Tamam.
E, performansla ilgili ne söyleyeceksin? Sonra özellikle hem e, Cerny'nin golü hem de Calo performansına geçelim.
Tamam, şunu tek bir cümleyle söyleyeyim. Ne olursa olsun o seviyelerde oynayan oyuncular ne kadar yan yana oynamamış bile olsa yani bu kadar basit hata yapmaması gerekiyor.
Yapmaması lazım.
Yapmaması lazım. Bu kabul edilecek bir durum değil. Salih biraz daha kreatif, aktif olması lazım. Yani bakıyorsun topla da yok, topsuz alanda da yok. Yani geçtiğimiz sezonlar kupa maçları müthiş işler yapıyor. Oyuna girdikten sonra o attığı paslarla yani bir umut vaat ediyor. Ya olabilir diyor ama şunu söyleyeyim Melike, realist olalım, gerçekçi olalım. Salih iyi bir futbolcuydu geçmişte. Geçmişte ben de çok iyi futbolcuydum ama seni hedefe taşıyabilir mi? Şampiyonluk yarışına götürebilir mi? Götüremez. Bariz belli oluyor. Kör gözün parmağına. Yani artık Beşiktaş taraftarının isyanı bu. Ya kardeşim ben Salih'i X'i, Y'yi izlemek istemiyorum diyor. Ben orada yani geçmişte Atiba'yı izledim, Josef'i izledim, Sosa'yı izledim, Oğuzhan'ı izledim. Ben bu potansiyelde oyuncuları izlemek istiyorum diyor. Yani tamam, Salih'in bir şeyi var, iyi bir insan, iyi bir çocuk. Tanıyorum da kendisini. Ya, hamle oyuncusu olarak değerlendirilebilir ama direkt ilk on birde ikinci yarı çıkar bir şeyler yapar olabilir ama devamlılığı ee, şeyi olur mu diye insanlarda soru işareti var. Beşiktaş camiası da kulübü de bu kadar paralar harcayıp da soru işaretleriyle, ihtimallerle yaşamaması gerekiyor o takım içerisinde.
Çok çok fazla on birden kesildikten sonra bir anda tabii bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani uzun zaman, evet.
O da olabilir ama bir potansiyelin sınırını aşamıyor artık. Yani bir, bir yere kadar geliyor. yedi, sekiz, dokuza çıkamaz ama orada sekiz dokuz olması gerekiyor.
Çok uzun süre kesik, evet, çok uzun süre kesik yedi. Bunun da etkisi var. Peki Mustafa Erhan için ne söyleyeceksin?
Mustafa yani artık genç, tamam artık genç, genç, genç.
Daha çok genç bir oyuncu.
Aa, millet on yedi on sekiz yaşında, on dokuz yaşında neler yapıyor görüyoruz. Tamam, Mustafa hırslı, istekli, coşkulu bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Biraz sakatlıklar geçirdi.
Vücudunu kullanmaya çalışıyor ama oyun aklı, futbol zekası ve oyun tecrübesi, maç tecrübesi yok. İşte bunun sıkıntılarını yaşıyor. Yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi bana göre. Yani ben Mustafa'nın yerinde olsam, Taylan'ın yerinde olsam Anadolu takımlarından bir yere gider kiralık oynarım. Maç kondisyonu, maç tecrübesi kazanması için.
Oynayamıyor diyorsun Beşiktaş'ta ilk on bir.
Olmaz. Yani şimdi sana soruyorum.
Gelişemiyor.
Oralarda kimler oynadı Melike Beşiktaş'ta? Şampiyon olduğu dönemlerde.
Aa, Mario Gomez'ler, Abubakar'lar oynadı, Dembaba'lar oynadı.
Dembabalar. Kimler var kimler? Saysak bitmez. Ha işte taraftar bunu istiyor. Mustafa onların yaptığını yapabilir mi? Yapamaz. Ha, belki beş sene sonra yapabilir.
E, Cenk Tosun yaptı.
Yani belki üç sene beş sene sonra yapabilir ama oynayarak bunu yapabilir.
Hani yerli oyuncu olduğu için söyledim ama de, tabii forma şansıyla çok doğru orantılı. Haklısın. Peki bir ekstra Calo performansı, pardon özür dilerim, El Bilal Toure performansı değerlendirmesi yapmanı istiyorum.
İşte adamın farkındaysan tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani yaratıcı özelliği var.
Yani şu anda Beşiktaş'ın santrforu olmalı diyor musun e, El Bilal Toure için?
Hayır. El Bilal Toure o kalabalığın içinde tamam zaman zaman bir şeyler yapıyor ama o doksan dakika içerisinde yani bir yetmiş dakika seksen dakika aktif kreatif olması gerekiyor. Şimdi sol kanatta daha rahat. Çizgiye basıyorsun, hep karşında rakip. Burada sırtı dönük oynadığın zaman arkada iki markaj, önde orta sahadaki oyuncular da geldi mi dörtlü sıkıştırma açısında kalıyor.
İyi diyorsun şu an.
Bu konularda sıkıntı yaşıyor. Alan seven bir oyuncu bu. Alan seven oyuncuyu dar alanda çok fazla e, oynatıp da verim alamazsın. Ondan dolayı sol kanatta daha da değerlendirilmesi gerekiyor. Bugün sahanın en iyilerinden bir tanesi.
Evet.
Solda, sağda her yerde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sorumluluk alıyor işte. Dikine gidiyor. Kaybediyor. Melike kaybediyor ama hala ısrar ediyor. Ne yapıyor? Bir kere kaybediyor ki ama üçüncüsünde tabela değiştiriyor. İşte yapacaksın, arayacaksın çünkü hep söylerler. Üçüncü bölge rakip ceza sahasının altı pasın on sekizin olduğu yerde zorla ara kardeşim derler. Kaptırdığın zaman arkanda orta saha var, orta sahanın arkasında stoperler var, bekler var, kaleci var. Yani telafi edebilecek, telafi edebilecek birçok oyuncu bölgeleri var. Ben bugün e, El Bilal Toure'yi özellikle ilk yarı gösterdiği performanstan dolayı çok beğendim. Te- tebrik ediyorum.
Peki Çerni ile ilgili ne söyleyeceksin?
Çerni ilk yarı müthişti, değil mi? Yani ligin en iyi üç oyuncusundan bir tanesiydi.
Ama sahanın en iyisiydi yani.
Evet. İlk yarı, ligin ilk yarısı.
Ha, yani ligin ilk yarısı.
Ligin ilk yarısı müthiş işler yaptı. Ama ligin ikinci yarısı senli gelmemiş.
Yok yani yok. Serni yok.
Bugün beğenmedin mi?
Bugün de yok.
Ben beğendim.
Beğenmedim Serni. Attığı golün dışında sonuçta doğru yere koşu yaptı ama Serni'den ne bekliyorsun?
Pozisyonu da başlat.
Biraz daha atlatma. Bak şimdi biraz daha onları yapması gerekiyor. Senin söylediğin olayı iki, üç, dört kere yapması gerekiyor. Çünkü hep o bölgedesin. Dirisin. Çalım atma özelliğin var. Çok top kaybetti. Kafasını kaldırıp çabuk karar vermesi gerektiği yerler vardı. Onlarda da geç kaldı. Yani bunları yapması gerekiyor. Bana göre Serni e, yani ligin ilk yarısında kaldı. Ha, belki bu attığı gol onu biraz motive eder. İkinci yarı farklı bir kimliğe bürünebilir. Ama ilk yarıdaki performansları değerlendiriyoruz. Ben memnun değilim Serni'nin performansından.
Beğenmedin yani.
Beğenmedim.
Peki Cengiz için ne söyleyeceksin?
Cengiz hiç yok sahada. Hiç yok. Yani Cengiz sonradan
Bir kafa denemesi yaptı, gol olabilirdi ama direğe çarptı.
ama ama işte onu da boş yani yapacaksın, orada olacaksın. Sonuçta pozisyon itibariyle senin oralarda bulunman gerekiyor. Zaten hep söylerim, sen ön alanda üçüncü bölgede oynuyorsun, çalım atıyorsun, süratlisin, şut çekiyorsun. E biraz daha zorla oralara. Çizgiye gidemiyorsan içeri kat et. İçeri kat edemiyorsan hep söylerim yani kanat oynadım. Sırta koşu yap. Bugün Deniz'in yaptığı gibi, Deniz Türüç'ün yaptığı gibi.
Deniz iyiydi.
Deniz iyi oynadı Konyaspor'da.
Muleka'da çok iyi.
Muleka zaten soğukkanlı. Bu liglerin Anadolu takımlarının çok önemli topçusu. İyi oyuncu. Yani iyi işler yapıyor. Konyaspor'da alanları daraltmaya çalışıyor. İyi mücadele ediyor. Yani imkanları doğrultusunda bir şey yapmaya çalışıyor ama Konyaspor'daki oyuncularda da dikkat ediyorum. Bazı yerlerde e, bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Onlar da oraları atlatacaklar zamanla büyük ihtimal.
Şimdi toplu oynamaya bakıyorum. yüzde altmış beşe otuz beş e, Okan Koç. E, şut on bire üç, isabetli altıya bir. Onları da söyleyelim. E,
Beşiktaş'ın iki tane direkten dönen topu var.
evet.
E bir tane pozisyonu var. Yani pozisyon üretmekte, yaratmakta sorun yaşamıyor.
Faul sayısı enteresan. yediye on iki. Ömer Saraç da skorboardda ona değinmişti. Yani toplam faul sayısı çok fazla.
E yani şimdi zeminin e, kaygan bir zemin. E, kon, tabii havada yağmurlu.
Havada yağmurlu.
Şimdi top öyle bir <laughs> yani bir şartlarda geliyor ki aldım diyorsun bir anda yana dönüyor top. Çünkü o kayganlığın vermiş olduğu çim öyledir.
Evet.
Acayip bir zemindir çim. Yani top bir anda sağa döner, sola döner. Hamle yapayım derken kontrolsüz bir şekilde arkadaşına faul yapıyorsun ama maalesef bizim ligimizde biliyorsun yani bu konularda yani topla oynama süresi çok fazla değil ülkemizde. O yüzden Avrupa'ya gittiğimiz zaman büyük problemler yaşıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok ama e, yani şunu söylemek istiyorum. Pozisyon buluyorsun, direkten dönüyor. Duran toplarla bir şey yapmaya çalışıyorsun da biraz daha oyun organizasyonu deriz mesela. O organizasyonun içerisinde yani paslarla, sırta koşularla, işte çalımlarla, araya derin toplarla yani bir organize bir atağı yok şu anda Beşiktaş'ın ilk yarı.